Bu testte çok güzel sorular var arkadaşlar. Gerçekten mikro orijinal kendini aşmış diyebilirim. Ama ilerleyen sorularda onları işaret edeceğim arkadaşlar. Soru bir. Aşağıdaki şekilde mavi tuşuna bir defa basıldığında ekrandaki sayı bir azalırken kırmızı tuşuna bir defa basıldığında ekrandaki sayı bir artmaktadır. doksan sekiz şekil birde doksan sekizi görüyoruz. Şekil ikide yüz biri görüyoruz. Diyor ki ekran şekil birdeki görünümdeyken A defa basılıyor arkadaşlar. Basılınca her defasında bir azaldığı için eksi A azalma oluyor. Sonra kırmızı tuşuna B defa basıldığında B çarpı bir defa artış oluyor. Ve fark ne? doksan sekizden yüz bire geliyor. Yani üçe geliyor. Bu ne demek arkadaşlar? B eksi A tek geliyor. Peki tek nereden geliyordu? Çift eksi tekten tek geliyordu ya da tek eksi çiftten tek geliyordu arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. A ve B işaretlerini incele, işaretliyorum. Ee, çiftlik tekliklerini incelediğimizde çifte tek, teke çift gibi zıt demeyelim de farklılar yani. Şimdi diyor ki hangisi kesinlikle doğrudur? Bunların çarpımı arkadaşlar kesinlikle çift sayıdır. Doğru. Toplamları tek midir? Evet, tektir. A üzeri B çifttir diyor. Hayır, bunun olabilmesi için A'nın kesin çift olduğunu bilmemiz gerekirdi. Ama A tek de olabiliyor, çift de olabiliyor. üç yanlış, bir ve iki doğru diyeceğiz arkadaşlar. Soru iki. Bir tiyatro salonunun koltuk numaraları birden başlayıp ardışık tek sayılar olarak ilerlemektedir. Yani arkadaşlar bir, üç, beş, yedi böyle gidiyor. Sonra diyor ki yetmiş dokuz numaralı koltuk ile son koltuk arasında dokuz koltuk var. Arkadaşlar şöyle bakın, yetmiş dokuzu koydum, tamam mı? Bir tane çizgi, bir de son çizgi şöyle olsun. Arada dokuz tane çizgi varsa arkadaşlar on tane aralık vardır. on tane aralık da şu anlama geliyor. yetmiş dokuza aslında on defa iki eklenmiş. Çünkü iki iki artıyorlar ya. Çünkü bakın arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Şuraya dokuz tane çizgi çekerseniz ya da diyelim ki dört tane çizgi çekerseniz beş tane aralık oluyor. Bakın bir çizgi, iki çizgi, üç çizgi, dört çizgi oldu. bir, iki, üç, dört, beş aralık oldu değil mi? Şimdi mesela bu diyelim ki on bir olsaydı on üç olacaktı, on beş olacaktı, on yedi olacaktı, on dokuz olacaktı, yirmi bir olacaktı. Bakın beş aralık varsa ben ne dedim? Hani beş defa iki eklenmiştir. on, yirmi bire geliyor. Şimdi burada da dokuz tane arada çizgi varsa on tane boşluk vardır. O on boşluğun her birisi için yetmiş dokuza iki eklenmiştir. Yani bu son koltuk numarası doksan dokuz. Burada kaç tane koltuk var dediğinde terim sayısı buluyoruz. Yani bir, üç, beş, yedi, doksan dokuza kadar giden tek sayılardan bahsediyoruz. O zaman son terim eksi ilk terim. Bakın son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artış artı bir. Arkadaşlar bu formülü artık bir zahmet ezberleyin. Cidden bunu oturtun. Yani şu artık mantığını nasıl kurarsınız tam bilmiyorum ama doksan dokuz eksi bir bölü iki artı bir, doksan sekiz bölü iki artı bir oluyor. Bu da kırk dokuz artı birden elli tane koltuk olduğunu söyleyebiliriz. Soru üç arkadaşlar. Bahar içi boş olan kumbarasına ilk gün bir T L, ikinci gün iki T L, üçüncü gün üç T L atmış. Her gün bir bir arttırıyor. on beş gün boyunca para atıyor arkadaşlar. Sonra diyor ki Bahar ilerleyen günlerin bir tanesinde sabah kumbarasına para attığını unutup aynı gün o günkü atacağı miktar kadar bir daha atıyor. Sonra on beş gün sonra yüz otuz iki lirası olduğunu görüyor arkadaşlar. O zaman biz diyeceğiz ki bir lira artı iki lira artı üç lira artı dört lira on beşe kadar gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu bizden bunu toplamamızı istiyor. Ve ben de sizden istediğim, e, bu toplama formüllerini aklınızda tutun. Bakın şimdi söyleyeceğim şey şu. Terim sayısını bulun, tamam mı? Terim sayısı çarpı ortanca terim. Tamam, bu olay bu. Terim sayısı zaten sana her zaman lazım olacak. Ama burada güzel bir şey var. Birden başladığı için on beş tane terim var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş diye gittiği için zaten sayıyor, kendisini sayıyor gibi bir şey. on beş çarpı ortanca terim dediğimiz arkadaşlar son terimle ilk terim topluyoruz ve ikiye bölüyoruz. Yani on altı bölü iki. O zaman bu da nedir arkadaşlar? sekiz çarpı on beş oluyor. sekiz çarpı on beşte seksen artı kırk yüz yirmi oluyor. Şimdi normalde Bahar her gün normal parasını alsaydı yüz yirmi lira olacaktı. Ama buradan bir gün, yani hangi gün bilmiyoruz, A lira atıyor. Artı A diyorum ve kaç lira olmuş? yüz otuz iki. Arkadaşlar demek ki on ikinci gün, on ikinci gün yani on iki lira fazla atılmış ya. on ikinci gün o para fazla atılmış. İlk iki defa para hangi gün atılıyor? on ikinci gün arkadaşlar. Soru dört arkadaşlar. Uzunluğu asal sayı olan bir oyuncak trenin sayı doğrusu üzerindeki iki farklı görseli aşağıda verilmiştir. Gördüğünüz gibi A'dan on iki arası arkadaşlar. Bunun uzunluğu A eksi on iki yazabilirim. Asal sayı geldiğine göre ve asal sayımız ikiden bakın büyük değil mi? on dördü geçmiş. O zaman tek sayıdır. Niye? Sonuçta buranın boyu asal sayı ya. Yani asal sayı da ikiden büyük, asal sayılar tek olduğuna göre. Peki o zaman arkadaşlar tek sayı nasıl gelir? Bakın. A eksi çift eşittir tek diyoruz. Yani neyden çifti çıkartırsak tek gelir? Tabii ki tekten çifti çıkartırsak tek gelir. O zaman arkadaşlar A'nın tek olduğundan ben eminim. Şimdi bir ikinciye de bakalım. yüz üçten, yüz üçten B'yi çıkartmışız arkadaşlar. Ve sonucumuz tek gelmiş değil mi? Tek gelmiş. Çünkü o da aynı sayıya eşit. Şimdi ben tekten neyi çıkarırsam tek gelir. Arkadaşlar tekten mesela on birden ikiyi çıkartırsam tek geliyor değil mi? dokuz. Yani demek ki B de çift arkadaşlar. İki bilgimiz var. A'nın tek olduğunu biliyorum. Bir bakayım. Hangisi daima tek sayıdır? A artı dört tektir arkadaşlar. Şimdi bu tek, bu tek, burası çift oluyor. B çiftti. Çift eksi çift ne olacak? Çift olacak.
Çift çarpı tek çift olacak. Çift artı çift çift olacak. Evet arkadaşlar, B şıkkı cevabımız olacak. Şimdi C asal sayı, A ve B pozitif tam sayıdır. Güzel soru bakın değil mi? Bunu bir işaretleyelim. Bu güzel soru. Bunun için gelmiş olabilirsiniz. Diyor ki C asal sayı, A ve B pozitif tam sayıdır. Şimdi arkadaşlar C asal sayıysa bu pozitiftir bir kez. O zaman burada pozitif olacak ama daha önemli bir şey arkadaşlar. C asal sayılar, asal sayılar arkadaşlar neydi? bir ile kendisinin çarpımıydı değil mi? A eksi üç çarpı B artı bir. O zaman buradan bir tanesi C olacak, bir tanesi bir olacak arkadaşlar. Çünkü asal sayılar arkadaşlar ancak kendisi ve birin çarpanı şeklinde yazılabiliyor. Bakın biz aynen B'nin pozitif sayı olduğunu biliyoruz mu? Biliyoruz. O zaman B en az birdir. Yani siz burayı bir getiremezsiniz. Çünkü B pozitif sayı bir ile toplanırsa en küçük iki gelir. Ha, bura bir değilse arkadaşlar bura bir. Net bir yani eminiz. A eksi üç bir ise A'yı bulduk dört. Peki bura bir ise bu ne arkadaşlar? E, B artı bir de C'dir arkadaşlar. Evet işte güzel. A dört. Şimdi bize diyor ki şu oranı kaçtır arkadaşlar? Bakın bu iyi soruymuş. Güzel. Şimdi A dört dedim. B de C artı, B artı bir de C dedik değil mi? dört artı B eksi üç eşittir. Bura ne oldu? B artı bir mi oldu? Aşağıda C var değil mi? E, B artı bire C demedik mi biz? C bölü C'den cevabımız bir olacak. Güzel. O soru güzeldi. Heh, güzel sorulardan birisi. Altıncı soru. Şimdi arkadaşlar bu soru için gelmişsinizdir. Altıncı soru için. Bunu bir çözelim ama burada özellikle şu soru, yani aşağıdaki soru daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Altı da gayet şık bir soru arkadaşlar. Yani yapamamışsanız da çok üzülmenize gerek yok. Bize diyor ki arkadaşlar. Şimdi iki tane çubuk göstermiş. Bir tanesi mavi. B ile iki arasında uzanıyor. Bir tanesi de A eksi B ile iki B arasında ve bu sayı doğrusuna konmuş arkadaşlar. Yani B sayısı ikiden küçük. A eksi B de iki B'den küçük. Ama sen şu uzunlukla şu uzunluğu hesaba katacaksın ve şu, şuraya geleceksin. Onların ikisinin toplam burayı verecek. Birinci çubuğun uzunluğu arkadaşlar iki eksi B'dir. Budur arkadaşlar. Başka bir şey değil. İkinci çubuğun uzunluğu kırmızının, kırmızı, mavi. iki B eksi A eksi B'dir. Bu da eşittir arkadaşlar. iki B Eksi A artı B'dir. O da eşittir üç B eksi A. Mavi eşittir iki eksi B. Kırmızı eşittir üç B eksi A. Tamam. Bakın bunlar burada. Sonra ben dönüyorum. Bunları ucuca ekliyorum şekil ikide. Bu sefer de uzunlukları C eksi iki A oluyor. Tamam. Bu olduğuna göre ben bunu nasıl hesaplayacağım? Şu ikisini toplayarak. O zaman diyorum ki iki eksi B artı üç B eksi A diyorum. Tamam, devam edelim. Şimdi bu iki kaldı. Şurası iki B oldu. Artı iki B eksi A eşittir C eksi iki A. Şimdi A'yı karşıya atıyorum. C eksi iki A artı A eşittir iki artı iki B. Ve A'yı buraya attım ya. C, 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 C bir dakika. C eksi C eksi A eşittir iki artı iki B. Bu parantezi alıyorum. bir artı B eşittir C eksi A. Şimdi arkadaşlar ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Aslında soru beni nereye götüreceği çok düşünmüyorum. Diyorum ki bunun uzunluğunu nasıl yazarım? Böyle yazarım. Bunun uzunluğunu nasıl yazarım? Böyle yazarım. Değil mi? Bunları yaz, yazdım. Sonra ucuca ekledim. Topladım maviyle kırmızıyı. Bana verilen yani şu sayıları kullanarak da diğer eşitliği yazdım şurayı. Değil mi? Yani bundan başka nasıl bir yolumuz olabilir ki? Hani matematik sorusu çözerken arkadaşlar ekstra aşırı düşünmeyin. Yapabileceğiniz bir şey varsa onu yapın. Yani size eğer burada bir çubuk verilmişse, boyundan bahsediliyorsa sen bunun boyunu iki eksi b'den başka bir türlü yazamazsın ki. Ve bunu yazabiliyorsun. Yani orada b var, b'yi bilmiyorum. İşte ben hiçbir şey elimde yok diye düşünürsen zaten gelmeyecek. E burada da ben diyorum ki iki b'den bunu çıkartayım. Ha, burada bazı matematiksel becerilere sahip olman lazım. Sen burada a eksi b'yi çıkartırken şöyle parantez koyup eksi b diyeceksin. Yani bu burada karışıklık çıkarsa işte orada sorun çıkıyor. Şu geliyor. Yani burada parantez koymazsan sıkıntı. Şimdi bakın uzunluklardan gittim, maviyle kırmızıyı ekledim. Sonra aşağıdakinin uzunluğuyla eşitledim. Ve böyle bir şey geldi. Tamam, lafı çok uzattım biliyorum ama ne buldum biliyor musunuz arkadaşlar? C eksi A'nın çift olduğunu buldum. Çünkü niye? Karşıda iki çarpanı var. O zaman C eksi A çift arkadaşlar. Bana ne diyor? Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman çift sayıdır? Şimdi zaten şıklarda C eksi A yok. Tamam. O zaman ben şunu düşünüyorum. Yani neleri birbirinden çıkarttığımda çift geliyor arkadaşlar? Mesela beşten üçü çıkarttığımda çift geliyor. Ya da sekizden dördü çıkarttığımda çift geliyor. Bu ne demek? Tekten teki çıkarttığımda çift geliyor. Çiftten çifti çıkarttığımda çift geliyor. O zaman şu iki ihtimal söz konusu olabilir. O zaman bakıyorum. Şimdi A çarpı C tek çarpı tek olsa tek gelir. B'yi bilmiyorum. B'yi bilmediğim için hiç yorum yapmayacağım.
Hiç yorum yapmayacağım. Hiç yorum yapmayacağım. A ile C'nin toplamı arkadaşlar tek, tek artı tek çifttir. Çift artı çift çifttir. İşte cevabımız bu arkadaşlar. Evet, soru yedi arkadaşlar. bir sekiz A üç basamaklı ve üç B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. Arkadaşlar bakın, bir şu boşluktan bir tane var, iki tane var, üç tane var. Bunun uzunluğu da bir sekiz A. Yani biz hepsinin uzunluğunu biliyoruz ya, altı yüz yedi eşittir diyeceğim. üç çarpı bir sekiz A üç basamaklı sayısı artı sarıdan da arada iki tane var şurada. O zaman üç, iki çarpı üç B sayısı diyeceğim. Bunlar iki basamaklı sayı. Bu iki basamaklı, bu üç basamaklı. Ben burada bir basamak analizi yapacağım arkadaşlar. yüz seksen. Direkt ben buna yüz seksen diyebilirim. yüz seksen artı A diyeceğim arkadaşlar. Artı iki çarpı iki çarpı otuz artı B diyeceğim. Şunu paranteze alayım bari. üç de önüne koyayım. üç çarpı yüz seksen arkadaşlar beş yüz kırk. beş yüz kırk artı üç A artı altmış artı iki B eşittir altı yüz yedi. Buradan beş yüz kırk ile altmışın toplamı altı yüz. Karşıya atıyorum. altı yüz yedi eksi altı yüz eşittir. Geriye üç A artı iki B kaldı arkadaşlar. Şimdi yedi eşittir üç A artı iki B ya arkadaşlar. Bakın A ile B rakam. A ile B rakam olduğu için mecburen mecburen şu B'yi iki alacağım. iki çarpı iki artı A'yı da bir alacağım. Ancak böyle yedi gelir. Yani bunu çok farklı değişkenler deneyemezsiniz. Şimdi arkadaşlar net bir şey var. A bir, B iki. Nereden buldum? Şuradan. Şurada istersen B'ye bir ver. bir verdiğin takdirde üç A beşe eşit olur. Gelmez. E, bulman zor olmayacaktır. Şimdi bana diyor ki A, B, A sayısı kaçtır? bir, iki, bir, yüz yirmi bir. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Evet, güzel dediğim soruya geldik arkadaşlar. Bunu da bir çözelim. Şimdi soru kaçtayız? sekizdeyiz arkadaşlar. Şöyle kendimize biraz işlem yapacağımız alan yaratalım. Şimdi arkadaşlar diyor ki X, Y varmış. Y büyüktür X. X ve Y ardışık tam sayılar. Şimdi X, Y bunlar ardışık tam sayı mı? Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar bu n'dir. Bu n artı bir'dir. Biz bunları böyle yazabiliriz. Sonra bize diyor ki şöyle bir şey veriyorum sana, böyle bir şey veriyorum. İfadeleri birer tam sayıya eşittir. İşte soru. Güzel. Şimdi arkadaşlar diyeceğiz ki X artı altı ve y artı bir. Biz burada değişkenlerimizi n cinsinden yazacağız. N artı altı bölü n artı bir artı bir eşittir. N artı altı bölü n artı iki olacak. Şimdi bu tam sayıymış, tam sayı. Bu dursun, bir de aşağı diğerine bakacağım. Y artı bir bölü x artı altı. Burada da x ile y'yi n cinsinden yazalım. Y neydi? N artı bir'di. Artı bir daha geldi. N artı altı eşittir n artı iki bölü n artı altı arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunların tam sayı olma durumunu nasıl inceleriz? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada biraz daha e, karmaşık bir şey gibi gelebilir. N artı altı bölü n artı olsaydı bu bir olurdu değil mi arkadaşlar? Evet, bir olurdu. Ama bizim elimizde yukarıda n artı iki var. O zaman gelin şöyle yapalım. N artı iki ya artı dört eksi dört ekleyelim ve böyle devam edelim yolumuza. Şimdi bu ben bunu şöyle yazabilir miyim? Bak şu ikisini topladım, altı oldu. N artı altı eksi bölü eksi dört bölü n artı altı eşittir n artı altı bölü n artı altı ve ne diyeceğim arkadaşlar? Eksi mi diyeceğim? Eksi dört bölü n artı altı diyeceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu zaten tam sayı. Bundan dolayı buraya bakmamıza gerek yok. Burası bir daha doğrusu. Ben sadece buranın tam sayı olmasıyla ilgileneceğim. Bu nasıl olur? Arkadaşlar n eşittir eksi iki olursa değil mi? dört bölü dörde dönüşür ve cevap bir gelir. Ya da yani istiyorsanız n eşittir eksi dört alın. O zaman da dört bölü ikiden iki gelir. Tamam mı? Yani iki tane değer buldum. Bir n eksi iki ile n eksi dört burayı tam sayı yapıyor. Şimdi ben diğerine bakacağım. Diğeri neydi arkadaşlar? N artı altı ve n artı iki idi. Şimdi n'i ne dedim ben? Ee, eksi bur burada da şöyle yapacağım. N artı altı bölü n artı iki. Şöyle değiştireceğim. N artı iki artı dört bölü n artı iki. Bu da arkadaşlar şöyle dönüşecek. N artı iki bölü n artı iki artı dört bölü n artı iki. Tamam. Şimdi eksi ikiyi alamam arkadaşlar. Eksi ikiyi alırsam şurası sıfır olduğundan tanımsız oluyor. Ama n eşittir eksi dört alırsam n eksi dört aldığımda dört bölü eksi iki geliyor. Bu da eksi ikiye eşittir. Yani tam sayıya dönüşüyor. O zaman arkadaşlar n sayısı eşittir eksi dört diyeceğiz. Okey. Bakın ben ne demiştim? X n'dir demiştim. Eksi dört. Y n artı birde eksi üç oldu. Demek ki cevabımız arkadaşlar eksi dört ile eksi üçün toplamı eksi yedidir. Bu soruyu niye sormuşlar anlamadım. Yani şimdi Bu güzel bir soru. Yani polinomlara kadar gidebilen bir soru. Çünkü hani şöyle bir şey. Bakın arkadaşlar. N artı altı bölü n artı iki polinom bölmesi yaparsanız bir, n artı iki dersiniz. Kalan dört olur. Yani siz bunu şöyle yazmış oldunuz. N artı iki bölü n artı iki artı dört bölü n artı iki. Şurası zaten tam sayıya dönüştüğü için bizim orayla ilişkim, ilişkimiz yok. Şuraya bakıyoruz. Neyse. Bu polinom mevzusuna girmeyelim. Şimdi kaçıncı sorudayız? Arkadaşlar o soruyu unutmayın. Onu ben zaten çizdim. Ekstradan bir daha video çekersem iyi sorular diye çözüm yapacağım. Soru dokuz arkadaşlar. dokuz da fena bir soru değil aslında. Şimdi ilgileneceğim onunla da. Soru dokuz arkadaşlar. Diyor ki aşağıda O merkezli ya da sıfır merkezli dairesel pistin A noktasında bulunan ve sabit hız ile hareket eden bir kişinin x metre hareket ettiğinde konumu şekil bir oluyormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ney burası? üç yüz altmış derece değil mi? O zaman demek ki dokuz tane x'ten oluşuyor değil mi? Yani çünkü üç yüz altmış bölü kırk eşittir dokuz ya. Şöyle kırk, kırk böyle gittiğinde dokuz tane kırk derecelik şey oluşuyor. Bu açıların gördüğü bunlara ne diyorduk? Yay mı diyoruz? Bunlar eşittir arkadaşlar. O zaman dokuz tane x var burada. Demek ki biz diyeceğiz ki çevresi dokuz x. Bu aynısını bunun içinde yaptığımızda arkadaşlar burada altı tane altmış var. Hatta şöyle tam değil mi? altı tane altmış var. O zaman demek ki altı tane y. altı tane y. Şimdi bu pistler aynı ya. Aynıdır herhalde. dokuz x eşittir altı y. üç ile sadeleştirdiğimizde üç x eşittir iki y oluyor. O zaman arkadaşlar bakın. X'in iki k, y'nin üç k olduğunu söyleyebiliriz. Yani şunu söylemek istiyorum. X iki ise y üçtür. Ancak böyle eşit olabilir. X dört ise mesela y altıdır. X, X mesela ne diyelim arkadaşlar? iki çarpı üç altı ise burası dokuzdur gibisinden düşüneceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. X ne olabilir? Tek olabilir. E, şey çift. X kesin çifttir. Y de hem tek de olabilir, çift de olabilir arkadaşlar. Ama biz X'in çift olduğundan eminiz. Şimdi Y'nin katsayısı tek olduğu için K'ya bağlı olarak çift tekliği değişecek. Şimdi X ve Y birer tam sayı olduğuna göre her zaman çifttir diyor. iki x artı Y. Bu çift artı tekten Çift olmak zorunda değil. Çünkü y'yi tek de alabiliyorsunuz. X çarpı y arkadaşlar çift çarpı çift ya da çift çarpı tektir. Her türlü çifttir arkadaşlar. X her türlü çift mi? Çift. O zaman x üzeri y de her türlü çifttir. Demek ki iki ile üç bizim cevabımız o olacak. iki bin yirmi üç T Y T sorusu arkadaşlar demiş ki aşağıdaki şekilde bir lamba ile bu lambayı çalıştıran bir ipin görünümü verilmiştir. Lamba kapalı iken, kapalı arkadaşlar, İp çekilip bırakıldığında loş ışık geliyor. Bir adım gittim loş, tamam mı? Kapalı. Kapalı. Sonra birinci adıma geldik. Sonra ikinci adıma geliyoruz. Diyor ki loş ışık verirken ip çekilip bırakıldığında gün ışığı. Gün arkadaşlar. Sonra gün ışığı verirken ip çekilip bırakıldığında parlak ışık. Üçüncü adıma geldik. Parlak arkadaşlar. Şöyle biraz daha oyun oynayalım. Parlak ışık. Parlak ışık verirken ip çekilip bıraktığında kapanıyor. Şöyle kapanıyor. Kapandı. Bu kapandı. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada dört modunda gibi bir şey düşüneceğiz. Daha doğrusu her dört defada başa sarıyor. Her dört defada başa sarıyor. Yani siz diyelim birdesiniz ya. Eğer loşa tekrar gitmek istiyorsanız beşe gelmeniz gerekiyor. Arada ne var arkadaşlar? dört var. Değil mi? O zaman bir tur hep dört anlamına geliyor. Mesela diyelim ki ben loştayım. Sonra bilmediğim bir sayı kadar açıp kapatıyorum ki gündeyim. Ben şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bir sürü tur atmış olabilir. Tur sayısı çarpı dört artı bir diyorum. Niye? Bak loştaydım ya, dört kez açıp kapatıp loşa geldim. Bir, bir defa daha çektim ipi, gün ışığına geldim. Ne demek bu? Yani dört artı bir ya da sekiz artı bir ya da on iki artı bir. Yani loş ışıktan gün ışığa gelmek için artı bir diyelim, sıfır artı bir. Bunlar lazım bana. Böyle bir mantığı var bunun. Şimdi bakın. Başlangıçta kapalı olan bu lambanın, kapalıyız. Şu anda buradayız. İpi önce A kez çekilip bırakılmış ve lambanın parlak ışık verdiği görülmüş. üçe geldik mi? bir, iki, üç. Arkadaşlar o zaman üç defa olabilir. üç artı dörtten yedi defa olabilir. on bir defa olabilir. on beş defa olabilir. Bu kim? A arkadaşlar. Yani A'nın tek olduğunu buradan anlıyoruz. Sonra şu anda neredeyiz? A kez çekilip bırakılmış lambanın parlak ışıkta. Şu anda parlak ışıktayım. Tamam. Diyor ki sonra lambanın ipi B kez daha çekilip bırakılmış ve lambanın gün ışığı verdiği görülmüş. Parlaktayım, gün ışığına gitmek istiyorum. bir. Kapandım.
Kapalı ya, şuraya geldim aslında. iki loş ışığa geldim. üç gün ışığına geldim. Demek ki ben parlaktan gün ışığına geçmek için de üç, yedi, on bir, on beş gitmeliyim. Bu da B arkadaşlar, değil mi? Yani parlaktan gidiyorum bu sefer. Tamam. Ne demiş sonra? B kez çekilip bırakılmış ve lambanın gün ışığı verdiği görülmüş. Şu anda gün ışığındayız. Tamam, duralım. Sonra diyor ki daha sonra lamba e, C kez daha çekilip bırakılmış ve lambanın kapandığı görülüyor. Heh, gün ışığında mıyız? Evet. bir, iki arkadaşlar. Bakın iki defa, eğer iki defa hareket ettirirsem kapanıyor. iki değil altı defada da kapanır. altı değil on defada da kapanır. Bu ne demek? C arkadaşlar. Tamam, bakın. A tek, B tek, C çift. Yani A defa B defa çekilip bırakılınca tek çekilip bırakılmış. C ise çift gelecek. Buna göre aşağıdaki hangisi çift sayıdır arkadaşlar? Diyeceğiz ki şimdi A çarpı B tek, çiftle topladım. Burası çift artı tekten tek. B çarpı C çift arkadaşlar. Çünkü C çift. A tek olduğu için burada tek. Burada gitti. Şimdi B tek arkadaşlar. C çift. Buranın toplamı tektir. A tektir. Tekle çarpılırsa burada tek oluyor. Heh, bakın C çift arkadaşlar. Onun için buranın ne geldiğinin önemi yok. Burası çifttir. E cevabımız E.